Bildiğiniz üzere yumurta tavuğun yediği şeylerin e, aslında kabuk içine geçmiş halidir. Dolayısıyla tavuk ne yerse yumurtadaki o değerler o oranda, o nispette değerlenmektedir. Oldukça e, insan sağlığı üzerinde olumlu etkileri olan A P A İksirium gıda takviyesini acaba tavuklara versem nasıl olur diye bir proje. Aslında projenin startı buydu. Tavuklara geldikleri günden beri A P A İksirium gıda takviyesi veriyoruz. E, halk arasındaki ismiyle biliyorsunuz iksir içen tavukların yumurtasının da çok değerli olacağını düşünüyorum. Ben bunu dediğim gibi kendi çocuklarım için ürettim ama gördüğünüz tüm bu arazilere yaymayı düşünüyorum bunu. Yani bu yumurta çok özel. Apayrı yaşam sistemi gerek beslenme modeliyle gerek bitkisel kürleriyle standart bir e, iş yapmıyor. Serbest gezen bir tavuk yumurtası her yerde bulunabilir. Ben ne yapabilirim dedim, işte bunu yapabilirdim. Bir anne ne yerse e, sütüne o geçmekte ve bebeğine de dolayısıyla yediği şeyi yedirmekte sütü vasıtasıyla. Burada da aynı sistem. Tavuk ne yerse yumurtaya bu geçmekte. Dolayısıyla e, iksirli yumurtalarımız inşallah herkese şifa getirsin diye diliyorum. Hepimiz için hayırlı olsun.